Et, aynen. Akur. Akuva. Ver bakayım. Ne çalacağım bize? Ne çalayım abimi?
İçeriyim abi.
Chat geliyorum ben, götüme bakmayın. Al bunu otur.
Dur onu oturacağım. Önce bir akor dedim.
He, akordu. Evet, güzel bir damın üstünde memeler var mı?
Var, hem de onun reggae versiyonu var.
Vallahi mı?
Sen delisin.
Yapsana. Of oy derken iki dakika götümüzü döndük. Yazıklar olsun be. Size götümüzü güvenemeyeceksek biz ne yapacağız? Chat'e bak. Of yazıyor hepsi.
Havuzu Kargolan'ın. Chat'i de böyle oldu.
Kılavuzu karga olanın diyor. Ee, neyse. Ettin mi? Akut. Güzel bir geliyor. Hadi bakalım. Yapacağınız işe tokulurum. Üç günden beri bu anı mı bekledik? Her şey götüm için mi? <laughs> Vardı ya bir tane oyunda götsüz deyip. <laughs> Tamam gel burada akord et. Ses geliyor mu? Saçım da uzadı artık, bana kel diyemeyeceksiniz. Evet. Gel şöyle yamacımıza doğru.
Ben şimdi ben hangi tarafa geçeyim?
Yar beline beline sarılmam, geceden duramam, yıkarım karata.
Ben şöyle dursam yeter.
Hadi söyle. Aynen. Okey.
Şimdi hangisini yapalım? Hangisini yapayım önce?
Ee, L P de alalım bir.
Dur önce dur şu.
Tamam.
Dam üstünde oluyor. Bu neler?
Dam üstünde memeler.
Tombul tombul. Yalnız bu Aysezel yalnız. Yani Ezel'in şey, Aysezel olduğu zamanlardan yaptığı bir şey işte cover.
Nasıl? Tamam tamam, kafana göre. Ses geliyor değil mi güzel? Bir dakika bir kontrol edelim. Ses geliyor mu chat? Vur bakayım saza. Tamam geliyor. Ver.
Oh, oh. Dam üstünde u neler, dam üstünde u neler, tombul tombul memeler, zalim oy Babilon, zalim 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 ya ya. Dam üstünde u neler, dam üstünde u neler, tombul tombul memeler, zalim oy Babilon, zalim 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 ya ya.
Tugi ile yayınlar fena. Tugi ile yayınlar fena. Saçları da uzamış. Ya ya. ya. <laughs> Neyse sıçtık ya. Tamam.
Tamam e, ver.
Sesim <clears throat> neyi vereyim?
Senden aslında bir alo var ya. Alo bayağıdan beri yapmıyoruz ya.
Olur.
Versene bir alo.
Yine günlerden bir gün ben kaldım arman. Boş kafayı kaldıramam lazım sarmam. Çağırsam kankalar anlasın yardımlaşmam. Koval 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 koval. Ararım telefondan ama hep çaldım meşgul. Ah, kankalarım kovalıyor gayrimeşru. Kankalar kovalıyor hayli mesut. Kankalar sanıyor ezel hayli meşhur. Koval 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 koval. Zannedersin öyle çözmek daha kolay. Ararsın da açmazlar lan hala yoklar. Derken teli açtılar dedim ki ortak. Alo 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 alo. Müsaitsen görüşek mi derim canno. Dediler bende money yok. Suratıma kapadılar telefonu. Alo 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 alo. Alo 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 alo. Alo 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 alo. Alo alo alo.
Elfida çok istiyorlar.
Fida mı?
Hı hı. Var mı? Yoksa sıçmayalım.
Yani çıkartırız. Gözüm gözümden kalan başka tarifler bir an. Bir an otur. Yok.
Yüzüm...
Şuradan yaz babacım. Evet. Akor yaz. Çıkarız ya.
Bir dakika.
Ya ben bu tarz yapmıyorum aslında. Biliyorsun işte benim tarzım. Çaldım işte.
Ya, akor mu yazayım? Bu mu? <laughs> İbrahim Tatlıses diyor ya mi ile. Oğlum ezan okunuyor diyen geri zekalılara sesleniyorum. Lütfen yayının sesini kapatın ya. Burada okunmuyor. Okunsa salak değiliz, açmayız amına koyayım. Sesini kısın abi. Feyzullah çaldı. Abi ezan okunuyorsa kapatın ya. Yayının sesini kapatın. Alo.
Hiçbir şey diyeceğim. Hareket etme, bunu buraya koyuyorum ha. Düşürme bak.
Tamam, sıkıntı yok. Burada okunsa şey yapmayız.
Yüzün geçmişten kalan, aşka tarif yazdıran, bir alaturka yüzün, yüzün kıyma vuran, anne karnı huzuru, çocukluğumun sesi, senden bana şimdi zamanı sızdıran. Şımartılmamış aşkın sessizliğe yakın, kim bilir kaç yüzyıldır sarılmamış kolların, sisliydi kirpiklerin ve gözlerin yağmurlu, yorulmuşsun, hakkını almış yılların. Elfida, bir belalı başımsın Elfida. Beni fark etme sakın, omzumda iz bırakma, yüküm dünyaya yakın Elfida. Hep aklımda kalacaksın Elfida. Bir belalı başımsın Elfida. Beni fark etme sakın, omzumda iz bırakma, yüküm dünyaya yakın Elfida. Hep aklımda kalacaksın.
Ee, Sametciğim şahsi hesapları takip etmiyorum. Batuhan'a bir güzel kalp spamı alalım. Var mı başka söyleyeceğim bir şey? Bir şey daha böyle en iyi hissettiğin kendi bir şey var mı?
Başka
Müzik kutumdayım mı biliyor musun? Ya, e, müzik kutusu pardon. Bilmiyor musun?
nasıl şarkı?
E, nasıldı? Chat bir mırıldansana, bir yazsana abi.
Bir mırıldansana.
Bir yazınsana.
Ne, bunun çayına ne koydun?
E, çok güzeldi lan. E, neydi chat?
Heh. Ben bir ayyaşım, sekiz çizer ayaklarım, özlemişim sarhoşluğunu, senin sokaklarını, gecenin biri, aptalın biri.
Heh. Biliyorum. Özlemişim sarhoşluğunu bu semtin sokaklarını. Gecenin biri kalbimin içinde bekliyor dışarı çıkmayı.
Yaz da bulak hadi.
Ben bir ay yaşım, sekiz kez ayaklanım, özlemişim sarhoşluğumu bu semtin sokaklarını.
Gecenin biri, aptalın biri.
Gecenin biri, aptalın biri. Ee, müzik kutusu muydu?
Bu gece yağmurda yanında bir damlayım, toprak kokusundayım.
Yağmurda yanında bir dam ıslanmış bu gece yağmurda.
Serenatım bu gece yağmurda yanında bir damlayım.
Ah.
Oğlum bunun akorları.
Güzeldi.
Aa, dur.
Hadi bunu da dinleyelim, ondan sonra e, G T A beş akar.
Gel.
Dur şu anda şarkıyı öğreniyorum.
Oğlum bir de eteği belinde yok muydu ya? Eteği belinde gül de takmış, gül de takmış.
O değil de şey var. Haberin var mı taş duvar, demir kapı mor pencere, yastığım ranzam zincirim, uğrunda ölmelere gidip geldim. Zulamdaki mahzun resmin, görüşmecim yeşil limon gönderdim. Karanfil kokuyor cigaram cigaram dağlarına bahar gelmiş memle. Hacı karanfil kokuyor cigaram cigaram dağlarına bahar gelmiş memleketimin. Karanfil kokuyor cigaram cigaram dağlarına bahar gelmiş memleketimin. Alkışlarınızı duyar gibiyim.
Aynen. Ben alkışlıyorum. Batuhan'a bir kalp spamı alıyoruz.
Ben burada.
Ardından G T A beşe geçiyoruz arkadaşlar. Tamam siktir. Ee,